Dubai'nin küçük bir Türkiye olduğunu biliyor muydunuz? Kocacığım beni affet. Tam bir prenses. Şu an fırça yiyorum. Bakın size ne söyleyeceğim. Beni buradaki teknolojiler korkutuyor biraz. <laughs> Bana yürüyor ha. <laughs> Ben niye korktum arkadaşlar? Kârdayız. Ben ve bedeviliğim her yerde. Araplara bakın. Çünkü bana aşık. Günaydın canım arkadaşlarım. Yine rüzgarlı bir Dubai gününde beraberiz. Bu, bu ne demek oluyor? Safari gene iptal. Gene safarisiz bir günde beraberiz. Bakalım bugün neler yapacağız?
Taksi geldi.
Taksi geldi. Gidiyoruz. Nereye? Kahvaltıya. Dubai'nin küçük bir Türkiye olduğunu biliyor muydunuz? Bilmiyorsanız öğrenebilirsiniz. Nasıl mı? Bakın burada ne var. Derererererem. Çeşme bazlama kahvaltı. <laughs> Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
O zaman ne diyoruz? Çayla hayatımıza devam ki. <laughs> Burası direkt kahvaltı zaten. Eğer İstanbul'da da gittiyseniz veya İzmir'de de gittiyseniz biliyorsunuz ki direkt zaten serpme kahvaltı olarak geliyor. İşte menemenidir, gözlemesidir. Neydi adı? Pişisidir. Ha, pişiyi unuttum yani. Pişisidir. Her şey direkt geliyor yani sınırlı ve istediğiniz kadar da al alabiliyorsunuz. Buradaki fiyatları bize söyle Cansu Can.
yüz beş öyle bir şey olması lazım. yüz beş veya yüz on.
yüz beş veya yüz dokuz öyle bir şey olması. İki kişilik değil mi fiyatı bu?
Hayır, bir kişilik.
Bir kişilik fiyatı. yüz on dirhem. yüz ortalama galiba.
İki kişi iki yüz ona falan öyle bir şey geliyordu.
Bilmiyorum. Burada menü yok çünkü arkadaşlar. Aynen. O zaman iki kişi iki yüz on dirhem gibi bir şey oluyormuş. Cansu öyle. Daha önce geldiği için. Arkamda da mükemmel Türk müzikleriyle inşallah telif yemem.
هاد نوع الزعتر cottage cheese الله يخليك.
Kocacığım beni affet. En çok kocam üzülüyorum. Ben sucuk yedikçe o evde kriz geçiriyor. Arkadaşlar peynirin, zeytinin, lezzetli salata domatesin kıymetini bilin ülkemizde. Bizde yok. Bir de sucuğun.
How is everything all good?
Şu detayı fark ettiniz mi? <laughs> Tahin pekmezi <laughs> palmiye yapmışlar. Benim sucuğu ışık hızını bitirmem. O kadar sakin sakin yiyor ki.
Çünkü doymamam lazım şu an.
<laughs> Ben, ben Ben var ya ışık hızında yedim yani. Neyse bu zaten kibarcık bir insan olduğu için alıştık buna. Tam bir prenses, pembe de giymiş, yerim nasıl güzel. Utansın biraz daha utansın.
Aynen. Ortama uyum sağlıyorum. <laughs>
<laughs> Ortam güzel ya.
Aynen şimdi doydum aslında ben.
Tam şık oturduk.
Ama
Saçmalama, her şey duruyor. Ne demek doydu?
aynen.
Doyamazsın. Yemeğe devam.
Çay çok güzel böyle yerlerde.
Doldur da içek. Çayımız yok. Var ya o kadar çok yedik ki size anlatamam ama hala yemek istiyoruz. Gözümüz doymuyor. Bu arada mesela böyle bir şey bitince bir daha getiriyorlar. Biz iki aç olarak sucuk tekrar... <laughs> Ay, çünkü neden? Ben de sucuk <laughs> çünkü sucuk <laughs> evet yani. Burada da çok fazla yok. Ee, Kore'de zaten yok. Burada Cansu işte peyniri falan şu an bulmuş. Onunla mutlu. Ben evinde sağ olsun bütün peynirleri ben bitirdim kendisine. Ama sucuk zordu. O yüzden bol bol sucuğumuzu yedik. Zeytin çok güzeldi. Onu yedik. Bir daha onu istedik falan. Sonra reçellerden geldi. Ben tabii ki de yine bir çilek. Ben bir çilek aşığı olaraktan. Tabii annemin reçeli kadar <laughs> bir de süt reçeli çok meşhur buranın. Şimdi beraber onu deneyeceğiz. Onu pişiyle deniyormuşuz. Artık tatlılara geçtiğimiz için dedim ki size bir güncelleme yapayım. Tabii ki de çayla devam. Ama şey de güzel, sürekli böyle geliyorlar masaya, soruyorlar bir şey istiyor musunuz, bir eksiğiniz var mı, bir şeyiniz var mı? Zaten bu İstanbul'daki de ben Nişantaşı'ndakine hep gidiyordum. O da öyleydi. Yani konsept olarak aynı ama aynı işletme mi yoksa sadece buraya isim mi verdi, nasıl olduğunu bilmiyorum arkadaşlar. Size gösteremiyorum. Dökeceğim diye çok korkuyorum. Bak pişi çok yağlı. Çünkü neden yağ olmasın?
Bayağı bekledi bir de.
İyice yağını saldı. Yiyorum. Hmm, güzel. Ama bayıldım mı onsuz yaşayamaz mıyım? Yaşarım. Tahin pekmez ben sevmiyorum. Benim peşimi bırak.
Gerçekten.
<laughs> Sabah evde de sürekli tahin pekmez.
Kan yapıyor. Kan yemen lazım. Senin kana ihtiyacın var. Sen o yüzden hastalanıyorsun.
Kan yapıyorum arkadaşlar. Yiyin. Ben yemiyorum diye şu an fırça yiyorum. Bu tatilde bu üç haftada çok kilo aldım. Tabii sakın bana kilo almışsın demeyin sizi. Size. Arkadaşlar benim kameramın galiba bir üstü çık- çıkmış. Ben dün onu gördüm. Böyle çok geniş açı alıyor. Daha hafif. Ne yapsam değiştirsem ama görüntüsü benimkisi kadar güzel çekmiyor. Ne yapsak, geçsek mi, değiştirsek mi kameramı? Ne diyorsunuz? Yazın bakayım yorumlara.
Like ve <laughs> izlenme olsun.
<laughs> Pahalı çünkü biliyorsunuz birazcık. Bakın size ne söyleyeceğim. Buradaki kare kod okutup direkt ödemenizi Apple Pay üstünden yapabiliyorsunuz. Çok iyi değil mi? Bakın şimdi yaptığım gözüküyor mu? Size onu göstereyim. Aynen. Direkt böyle gözüküyor. İki kişi bu kadar tuttu arkadaşlar. Vay. Çok hoşmuş.
Biz bayağı yedik içtik, doyduk. Hatta <laughs> fazla yemiş bile olabiliriz. Arkadaşlar biz koşa koşa The View'e geldik. Bu tam yukarı çıkıp böyle palmi görebileceğimiz bir yere geldik. Yani e, dört, dört buçuğa kadar olan girişlerde yüz dirhem, dört buçuktan sonrası yüz elli sekiz dirhem. Biz şimdi dört buçuğa tam yedi dakika kala geldik. <laughs> Yalnız girişi çok zor bulduk. Taksici bizi otoparka falan soktu.
Biraz
Böyle bir tık şey oldu. Fotoğraf çek çekelim mi? Çekeceğim mi? Çekmeyelim, gidelim. Hadi gel. Şurada böyle fotoğraflar çekip onları alıp alabiliyorsunuz da.
yukarıda çekelim.
Yani biz yukarıda gerçekten çekeriz ve ne yapacağız burada?
Evet, şimdi akvaryum.
Wow. Nerelere geldik? Anam karardık.
Şimdi akvaryumda şey bak, teknolojiyle ilgili bir şeyler çıkabilir yine karşımıza. Beni buradaki teknolojiler korkutuyor biraz.
<laughs>
<laughs> Çünkü fazla robot, fazla ileri teknoloji.
Fazla. Cansu sevmez böyle şeyi.
O hayatın içinde olmalı mıyım bilmiyorum.
İçindeyiz ya bacım. İçindeyiz. Hmm. Bizim rengimize bak Cansu.
Şöyle.
Fotoğraflar çıkartıyoruz. Hiç şaşmaz.
The Great Wall runs eleven kilometers.
Tamamen doldurulup yapılan bir ada. Biz tam bu tepeye çıkıp bu palmin bu manzarasını görebileceğiz yukarıdan. Herkes şu an adım adım gelip onun yapılışına böyle e, destek oluyor diyebilirim.
one thousand five hundred villas, two thousand five hundred apartments, with over seventy-eight thousand people.
Yani gösteriyorlar tek tek nasıl yapıldığını.
Tourist destination.
إلى البحر مع أصدقائي كانوا يبنون إلى مشروع النخلة والمباني التي في البحر. دعونا نتحاور.
Welcome to the Wiew at the Palm.
Darararım, da, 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 dondum. <laughs> Çıktığım saniye dondum. Vay, kimsenin fotoğrafına çöreklenmek istemiyorum ama hoş. Biz şu an bunun elli ikinci katına çıktık arkadaşlar. Bir de buranın elli dördüncü katı varmış. Onda da sanırım şu camlar mı yokmuş?
Havuz yok.
Yani ha bu bir şey varmış. Bir de elli dört var işte. Asyalılar burada çekiyorsa inanın ki burasıdır doğru yer. Ağzımıza gene sokmuşum kamerayı.
Hayır, ben seni buraya getirsem doğru yer değil, onlar buraya getirse doğru yer.
Hayır, sen getirirsen kesinlikle doğru ama sen de ilk defa gel.
<laughs> Hayır.
Bu da var ya, bu kamera açılınca bana yürüyor.
Ama
<laughs> Bir şey söyleyeceğim. Cansu buraya çıkmak için beni beklemiş. Kurban olurum ya canım benim.
evet, aile hoş gelsin de beraber çıkalım.
İlk defa benle çıktım. Nasıl?
Bir heyecan olsun dedim.
Beğendin mi? Nasıl beğendin mi? Beraber ilk deneyimimiz.
Güzel güzel.
Kocasını bıraktı gel.
E, Burj Khalifa'yı düşündüm, buraya düşündüm. Burası biraz daha değişik geldi.
Yer evet, Burj Khalifa.
Burj Khalifa'da etrafı ne göreceksin?
Burj Khalifa, Burj Khalifa. Burj Khalifa olduğu için.
Ama gö- o an orada yukarıyı göremeyecekler.
Yani orada, burada burayı...
Bugün hava çünkü kötü ama burada aşağıyı görebiliyor.
Evet çünkü buraya hani böyle yukarıda bu netlikte görme şansın yok. Hani arasından geçiyorsun ama bu yaprakları görme şansın yok.
Yok. Arasından geçtim. Siz de geçtiniz benimle beraber. Beraber gittik.
Aynen. Defalarca geçtik. Şurada turladım falan böyle şu ilerlerde.
Defalarca geçtik. Çok evet. Lüks arabamla.
Oralardan gittik aynen.
Lüks arabam olan video izlediniz mi acaba?
Turladım.
Hadi o zaman fotoğraf zamanı. Fotoğraf çekelim. Ay, ben niye korktum arkadaşlar? Ben kaç kat yukarı çıktım, korkmadım. Neyse burada bir korktum. Bakın. Burası tam olarak palmin gövdesi. Bunlar da böyle yaprakları. Yani buranın manzarasını böyle sadece yukarıdan görebileceğimiz için burayı seçtik. Şu tam karşıdaki otelde. Burası da Atlantis Oteli. O meşhur otel. Wow. Güzel değil mi ya? Bence bayağı iyi. Şuradakini de görebiliyor musunuz? O bina da çok iyi. Bakın şu karşıda Burj Al Arab olan otel vardı ya, hani size göstermiştim. yedi yıldızlı olan bir otel. Buradan o da gözüküyor. Her şey <laughs> gözüküyor buradan. Şu an buradan böyle üç yüz altmış derece dönebiliyorsunuz. Güzelliğime bakın, donuyor arkadaşlar. Benim yüzümden kız mahvoldu. <laughs> Biz, yani biz şimdi şurayı şöyle bir tur atıp sonra gelip buradan tekrar çıkacağız.
Olmadan gitseydi.
Havanın aslında ne kadar kötü olduğunu buradan anlayabilirsiniz. Bakın güneşi bile görebiliyorsunuz. Sadece bir <laughs> ışık var bulutların arkasında. Ama buranın da manzarası güzel oluyor arkadaşlar. Burada da geçen gün gördüğümüz o dönme dolap ve o adresin otel ve rezidans olan kısmı vardı ya. O var. Bence biz bayağı yani insan olmayan zamanda geldik ama ona rağmen burada böyle bek- beklememiz gerekiyor. İnsan olan <laughs> gerçekten kalabalık bir hafta sonu gelsek burada fotoğraf çekmek inanın çok zor olabilir yani. Şu an bile zor. Çünkü insanlar fotoğraf çekerken e, çekip inmiyor doğal olarak. otuz kere falan çekiyor. Ben de onlardan <laughs> biri olduğum için yaklaşık beş kere böyle çekiyorum. Tam üç beş saat iniyorum, başkaları çeksin, sonra bir daha giriyorum, bir daha çekiyorum falan. Böyle bir saattir falan burada bir fotoğraf. Çünkü alan çok küçük yani iki dakikada o tur atabiliyorsunuz. Zaten elli ikinci kat aşırı yüksek bir kat değil zaten. Ama palmi gördüğünüz açı çok güzel. Sadece fotoğraflarda tam hepsini bir anda göremiyorsunuz. O üzücü ama güzel gözüküyor. Gerçekten güzel yani. Şimdi size anlatayım, biz yaptık siz yapmayın. Bunun altı A V M arkadaşlar. Bu aşağısı tamamen A V M. Oradan bu R katı diye bir şey var. Oraya çıkıyorsunuz ve dışarı çıkıyorsunuz. Dışarı çıktıktan sonra da bu binadan giriyorsunuz. Ve bunun az önceki söylediğim gibi elli ikinci katına çıkıyorsunuz. Dışarı çıkacak mıyız? Çıkmayacak mıyız? Ne yapacağız ya? Bir beş dakika bir yapamadık. Kafamız bir karıştı da neyse yetiştik. Dört buçuktan önce girdik. Kişi başı elli sekiz dirhem kârdayız.
Onu kahvede harcayacağız şimdi.
<laughs> Onu şimdi gidip kahve harcayacağız.
Tabii ki de burada ne yazdığını bilmiyorsunuz ama e, neydi adı ya? The Point galiba. Evet, şurada bir yerde yazıyor. The Point diye bir yere geldik arkadaşlarım. Şöyle birazcık esiyor gerçekten. Şurada da tam karşıda da Arabica kahve varmış. Onu çok fazla görmüştüm ama bugün de deneyemeyeceğim. Gerçekten donarak can vermek üzereyim. Çok soğuk. Gerçekten çok soğuk. Biz böyle bir kahve içelim dedik.
Çünkü neden soğuk olmaz?
Ha?
<laughs> Çünkü neden soğuk olmaz?
Çünkü neden soğuk olmasın?
Ben battaniyeye sarılacağım. Ben Dubai'ye hayatımı bu şalla geçireceğim galiba.
Ya Can, Cansu var Dubai'de hayatını şu yani taşındığı günden beri gördüğü en soğuk günleri benimle yarıyor. Neden ben ve bedeviliğim her yerde beraberiz canım arkadaşlar.
Yani gerçekten bu kadar serin olmamıştı.
Şurada bir tane Dubai yazılı polar gördüm, onu alıp giyiyorum. Bekleyin, onu alıp giyiyorum.
Serdar'a söyledim de getirecek.
Serdar'a söyledim mi? Allah. Babuşum bir de bana bir pantolon, bir de bir kazak falan. <laughs> Bir şeyler bir şeyler atarsan eğer, bir tane de siyah pantolon vardı orada.
<laughs> Orada bir yerde giyinirsin artık.
Onu da atarsa ben çok mutlu olurum. Üstüne giyeceğim.
Yani bir şey.
<laughs> Gerçekten çok soğuk.
Bir kombin yapsın gelsin diyor.
Bana, bana bir kombin.
Diyecek, diyecek ki o zaman böyle çıkmasaydın.
Cansu'nunkilerden ne varsa.
<laughs>
Ya gündüz bir tık daha iyi oluyor. Sadece böyle gölgeli yerlerde rüzgar çok fazla oluyor. Ama akşam gerçekten arkadaşlarım çok soğuk. <gasps> Atlantis'e bakın. <laughs> Çok güzel bir otel. Oraya geldik. Ama tabii de otele giremiyoruz.
Bir gün oraya
Paramız yok. <laughs> Biz oraya giremiyoruz. Burası az önce size yukarıdan gösterdiğim Atlantis Oteli. Çok iyi değil mi ya?
Önden rezervasyon yapınca dediler herhangi bir şey alerjiniz var mı diye. Dedim yok.
Araplara bakın nasıl güzel çalışıyor.
Şimdilik yok.
Şimdi arkadaşlar bu kız
İnsan sağlığına önem. Pardon. <laughs>
Bu kızın telefonunu şuraya ışık yaptım, sürekli kayıyor. Dur. Bir şey mi olacak sonra bana diyor ki Aylaş bana telefonu. Bir de bir, bir de onunla uğraşacağız.
Tabii ki de hem de pembesinden. <laughs> Çok güzeller.
<laughs> Bir de onunla uğraşacağız şimdi. Ee, bu bana dedi ki seni böyle dedi çiçekli bir kafe götüreceğim dedi, tamam mı dedi, çok güzeldir. Ama dedi, aslında bir tane de böyle limonlu yer vardır. Orayı da çok beğendim. Oraya mı gitsek oraya mı gitsek, kafası çok kar- karışıktı. Biz çiçekli kafeye gel geldik. Normal alt katta var. Dedik üst kata çıkmak ister misiniz dedi. Hani böyle direkt Atlantis'i tam görmek için.
Sürpriz.
Biz üst kata bir, bir çıktık, orası limonlu olan yer burasıymış.
Yani ikisini bir arada çıkarttı.
<laughs> İkisi bir arada.
Bir de şey olsaydı, Forever Rose olsaydı.
<laughs> Aa, kusura bakma canım.
<laughs> O da sanki buralarda bir yerde ama göremedim.
Allah. Allah. Aa, thank you so much. <laughs> Ben üşüyorum diye bana getirdikleri var.
Aylaş'ın çeyizini buraya getirdik.
Abi böyle bir battaniye yok.
Merhaba. İlk battaniye açılışını biz yaptık.
Ben donuyorum. Yani donuyorum. Gerçek anlamda ben donuyorum. Allah razı olsun amcacığım. Buradan bir, buradan sonra bir yere daha gideceğiz. Orası dışarıda olan bir yer. Benim mutlaka bir yerden kendime bir şey almam lazım. Çünkü baboşum gelmekten vazgeçti. <laughs> Adam haklı.
Çünkü çocuk var. <laughs>
Adam haklı. Soğuk. Bebiş var ortada. Yazık bebişim de düzgün Okuyor.
Okuyan bir bebiş var.
Çok güzel Milas yazıyor. Ama iyililiğinin yeri farklı.
Ama söyleyince böyle dikkat ediyor sanki.
Diyorum ki böyle değil.
Buraya noktalı olanı yazacaksın.
Yapıyor. Şöyle yapıyor.
Çocuğuma asla bir şey söyletme.
Ha. <laughs> Kız senin çocuğuna yerim.
<laughs>
Senin çocuğunu ben yerim. Yiyorum zaten arada. Haberiniz olsun. Manzaramız Atlantis Otel arkadaşlar. Burası böyle boylu boyunca restoranlar ve kafeler var. Alt katı daha çok kafe sanırım. Üst katı restoran olarak. Kahvemiz şöyle bir cezvede geldi arkadaşlar. Burada önümüze koydular da bayağı <laughs> güzel gözüküyor yani. Burada da bir San Sebastian'ımız var. Karşımızda da bir adet Atlantis'imiz var. Çok güzel gözüküyor Atlantis gerçekten. Peki gerçekten e, bu kaşıkla mı yemek?
Buralar galiba yeni olduğu için çıkmıyor. Şimdi bir kaşık al yeter, tamam mı?
<laughs>
<laughs> Onun ikincisini yapma. <laughs>
Gerçekten bu kaşıkla mı yemem gerekiyor?
İkincisini alırsan bana kalmaz.
<laughs> Kalmayabilir. Hadi sizle beraber yiyelim. Gerçekten bakar mısınız?
Benimle yemiyor, sizinle yiyor yalnız. <laughs>
Bir tane şu trip atıyor kız.
Çünkü sana trip atmayı seviyorum.
<laughs> Çünkü bana aşık. Çok seni seviyorum. Ay, çok aşığız birbirimize. Bakınız. Yiyoruz.
O sadece kuzen sevgisi. Başka türlü aşk değil. Yes.
Kahve hiç beğenmedim. Ama çok soğuk.
Nereden başlayalım?
<laughs> Tabii düşüyorum.
Üşüyor musun hala?
Bir yerlerim donuyor.
Aylaş.
Canım.
Geçmiş olsun.
Neden?
Daha gidecek yolum var. <laughs>
<laughs> E ya akşam var ya. Şurada ben bir tane polar satıyor. Gördüm Dubai. En kötü onu alacağım. Çünkü başka tarafta hiçbir şey yok. Ben şimdi bu Can, Cansu arkadan çekiyorum ya. Bu zaten sessiz konuşuyor. Bizim ailenin kibarcığı kendisi. Bir de kamera çıkken daha da sessiz konuşuyor. Bir arkadan fıs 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 yapıyor. Siz kesinlikle duymuyorsunuz.
Şey.
Bunu alt yazı eklemem gerekebilir.
Aynen. <laughs> Altyazı olarak geçersin artık.
Kim?
Burada nasıl sesli konuşuyor?
Ben konuşuyorum işte. Arkadaşlar mekanın içi tam olarak böyleydi işte. Yani çok güzel gözüküyor. Aslında bu akşam yemeği falan da çok keyifli olur. Gerçekten limonlu mekan. Bak şimdi aşağı ineceğiz. Sizinle <laughs> beraber bir de aşağıya bakın. Burada böyle çok tatlı bir alan yapmışlar. Ve üst kattan aşağıya indiğimiz anda da hop çiçeklere <laughs> geliyoruz. Aslında ikisi gerçekten bir arada ya. Burası çok güzel. Burayı da çok beğendim. Cidden şık burası da yani. Hayaller Global Village, gerçekler ev arkadaşlar. <laughs> Çünkü ben çok kötüleştim.
Neden?
Ben yolda, yani ben donuyordum. Ben donarak can vermek üzereydim. Gerçekten aşırı derecede üşüyorum. Bak paboşuma bak hemen ka- kaçtı.
Ben o kadar kötü oldum ki. Dedim ki Cansu başlarım gezmesine beni eve götür. Biz o yüzden hemen eve geldik. Arabada size Instagram'da bir şeyler paylaşacağım, yazılar yazacağım diye telefona çok baktım ve midem çok kötü oldu. Geldim böyle bir, bir saat falan kendime gelememiştim. Şimdi toparlandık, kendimize geldik. Çok komik bir şey yapıyoruz şu an. <laughs> Cansu şarap tabağı hazırlıyor, ben ramen. <laughs> Alakaya maydanoz. Gel bize bazı bazı. Ben annemi özledim. Yaşasın yirmi üç Nisan. O böyle miydi?
Hiçbir fikrim yok.
<laughs> İnanılmaz bir salladım. Bir de Mila suyu diyor. Kadar sessiz kon- konuşmaya çalışıyorum ki niyeyse bilmiyorum.
Yok yok, konuş.
Çocuk da uyanmıyor yani. Doğal olarak uyur mantıken. Kendi odasında uyuyor. Ben psikolojikmen sessiz konuşuyorum. Neyse ben size söylemiştim ya. Kore marketinden böyle şeyler aldık. Kore ramenleri falan aldık. İşte mandu aldık, kimchi falan aldık. Hepsini bugün yapmayacağım ama sadece bir tane ramen yapıp bir tadımlık bir şey yapalım. Çünkü biz bugün sadece bazlama <laughs> ve tatlı yedik. Yani bazlamada kahvaltı yaptık ve bir de tatlı yedik ya, başka hiçbir şey yemedik. Saatlerimiz şu an on buçuk. Yani hepimizin yüzü şişecek. Öyle. Bunu yapıyoruz. Bunu yiyeceğiz, edeceğiz falan. Dedim ki size videoyu burada kapatayım. Yarın yeni bir güne başlarız. Bakarsınız belki beraber safariye gideriz. Belki evimizde otururuz, bilmiyorum. Yeni bir günde bizi neler bekleyeceğiz. Yeni videolarda göreceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.